Kanka karşıları söylesene beni.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit'le Botların Efendisi üçüncü bölümü çekiyoruz.
üç.
yirmi like gelmiş.
Evet.
Herke-, herkese like atan herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben bu bu zaten sen tamam konuş. Şimdi zaten bu arkadaşlar
Tamam, bir dakika sözümü kesme. Ve dördüncü, dördüncü video için, yani Yiğit'in gelmesi için yirmi beş like'de dördüncü bölüm gelecek. Cezalı oluyor bu video. Söyle Yiğit.
zaten ceza girdi bana arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bundan bir önceki gol atamazsın kaybedersin. İki o da gelecek. Bundan önce gelir değil mi Emir?
Aynen.
Zaten onlar bana büyük bir ceza girdi arkadaşlar.
Ya büyük değil arkadaşlar, abartıyor.
Şimdi
Altı üstü iki bin beş yüze bul aldım. Ne var bunda yani?
ya niye spoiler veriyorsun şimdi? Aa, ama ondan o videoyu izleyecekler. Doğru, tamam.
Evet.
Şimdi e, haritalar, ben sana iş yapacağım.
Yani
Boş alan. Boş alanda oynamamıştık hiç. Boş alan. İlk önce boş alan açalım.
tamam, onu ben zaten söyledim. Aa, ben bu arada haritaya bakmadım. Hmm.
Zaten boş alandaymışız, tamam. Ondan sonra savaş topunda e, ne oynayalım? Arka bahçe oynayalım. Arka bahçe.
Tamam.
Ben sana buradan gösteriyorum istekleri. Hemen sen oradan ayarlarsın.
Tamam, ben başka bir şey. Ben karakter seçmeye çalışıyorum bir saattir.
Soygun da soygunda da normalde yol ayrımı oynuyorduk. Şimdi de farklı bir yeni gelen haritadan sıkışık trafik oynayacağız.
İlk son haritamız şey oluyor hep. Savaş topu olsun hep. Ben savaş topu son haritada seviyorum.
Tamam, fark etmez işte. üç üç haritanın üç elinde sohbetten sana gönderdim Emir.
Ve arkadaşlar
Boş alan. Arka bahçe, sıkışık trafik.
Arkadaşlar
Ben de
bugünkü cezam, eğer ben kaybedersem bu hesapta bir taşım var. iki yüz yetmiş beş altınım var. Yani buradan almayacağım. iki, bin iki yüz elli yıldız puanım var.
ikinci hesaba.
İkinci hesaba gireceğim. Orada elmaslı bir şey aldırabilir bana. Orada altmış taşım var şu an. Yani üçüncü hesaptayım, yani ikinci hesapta değil. Hadi Deniz, Yiğit hazır ver. Deniz dedim.
Tamam, bekledim. Tamamdır. Hadi bakalım, ben hazırım.
Arkadaşlar başka oyun çekebilir, çekebilirim. Ne oyunlar olabilir?
İhtimal var.
Yani mesela P U B G olabilir.
Ama ben gelemem. İhtimal veya ben de gelirim duruma göre.
Ya abi bak kazanacağım biliyorum. Çünkü benim internet aşırı kasıyor.
Geçen geçen kim kazanmıştı hatırlıyor musun?
Bilmiyorum. Benim bir canım.
Kaos altmış bir gitti.
Ben mi kazanmıştım en son videoyu?
E, ben kanka ben kazanmıştım. Dropiklendin, hatırladın mı?
Ha, ilk videoyu ben kazanmıştım değil mi?
İlk videoyu sen kazandın. İkinci videoyu ben kazandım.
Ama ben ama elimden kaçırdım seni ya.
Şimdi
Ben elimden kaçırdım. Orada sa-, bir saçmalık bir şeyler oldu. Hafif bir maç kaybettim orada.
üstüne rushlayamıyorum kanka. Korkuyorum şu an.
Oğlum ben sabahtan beri seni şey zannediyorum. Ne, neydi o? <laughs> Neydi? Karakterin ismini unuttum. <laughs> Bibi zannediyorum.
Bibi mi?
Hmm.
Oğlum biz kaybettik ya. Baksana altı sıfır şu an.
Oğlum ya ben savaş topunda en kötü benim la. Oynamayı bile bilmiyorum.
Ya öldüm yine ya.
Tamam. Ay yapma. Tamam. İki tane aldım oradan. Dört iki şu an. Öldüm. Bizimkiler alsa var ya. Bizimkiler şu an seninle uğraşıyor değil mi? Bizim botlar.
Hı.
yedi üç. Şu an kaybetmiş hiçbir şeyimiz yok. Moral motivation'la devam. Devam, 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 devam. Geri sayım çok güzel. Yaklaşma, yaklaşma bana kardeşim. Yaklaşma. Boşa da attı, tamam. Botu koruyalım, şu botu koruyalım kanka. Gel buraya. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve bir sıfır.
Tamam arkadaşlar, ben yani bu maçta çok bir şey demiyorum zaten. Ben soygunda, savaş topunda rahatça
Ama soygunu da affetmem. Soygunu, soygun al direkt. Ah tamam.
ben soygunda rahat bir şey deneyeceğim çünkü.
Ben yol ayrımında herkesi yeniyordum. Şimdi bakalım. Bu yol sıkışık trafikte hani haritaya göster bir Emir.
Gördüm.
Kasalar çaprazlama. Yani bu biraz zeka isteyen bir oyun. O yüzden şimdi
Yiğit'te olmayan bir oyun arkadaşlar. Yiğit'te olmayan bir şey.
dalga geçmiyorum lütfen, şu an şey değil.
Arkadaşlar ben yol ayrımında karakter yanlışı yaptığım için kaybettim. Yani orada
Evet. Şimdi ben bu maçı alırsam zaten kazanıyorum. Sen şeyine çıkacaksın. Ne denir ona?
o ne? Ben kazan.
Prestij maçına çıkacaksın. Biz hep aynı taraftan gidiyoruz. Sen bence ters yön yapacaksın. Dur bakalım.
Kesinlikle yapmam ben. <laughs> Ne dersin oğlum?
Ters yön yaptı. Ters yön yaptı.
Ben sana vuracağım biraz. Heh tamam.
Şimdi sıkıntı. Ta, buradan sen diğer taraftan doğuyoruz ya. Bu yani benim hiç alışık olmadığım bir harita. O yüzden
Ben de ilk defa oynuyorum oğlum. Tamam arkadaşlar, yüzde yirmi indirdik yani yüzde seksen işte yirmi. Onlar oradan gelsin. Ben sadece ultimi doldurmak istiyorum. Rico gel bakayım, gel gel. Öldü. Ya onlar orada vurdu.
şu an bu maçı bu maçı kaybedebiliriz.
Ya onlar orada var.
O yüzden korkuyorum.
Onlar kuleye vursun. Sıkıntı yok. Yani şu an
Ha sen ben senin taktiğini anladım.
ben ulti doldurmayı oynuyorum.
Tamamdır. Ha, sen ne kadar zekisin ya. Oo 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 oo. Reis yavaş, ciğerimizi söktün be.
Anladın mı?
Sen bu ta taktikleri nereden öğrendin reis?
Kardeşim biz boşuna oynamıyoruz bu oyunu. Ya şu var ya, vuramadım.
Hayır, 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 hayır.
yirmi iki kaldı arkadaşlar işte bak.
Kaybetmeyelim, hayır.
Yiğit dedi bana.
Bundan ayrılmayacağım.
Yiğit dedi ben kolay kolay kaybetmem, bu haritada kimseye kaybetmedim.
Ama o, bak bu sıkışık trafik. Bu yeni gelen harita olduğu için bu sıkışık trafik.
Kaybettik.
Ve bir bir.
Tebrik ederim. Şimdi. Tamam.
Şimdi asıl maç. Ben savaş topunda kolay kolay kaybetmeyen biriyim. Bunu
Şimdi ben zaten bundan bir sonraki videoda, önceki videoda ceza çektim. Şimdi onun cezasını kurtarmak için oynuyorum.
şimdi arkadaşlar ben ne alayım savaş topunda? Ben
Şimdi sana ben acıyacağım bak. Baştan anlaşalım. Ben sana acıyacağım. Sen de bana acıyacak mısın? Soru bu.
orası belli olmaz koçum şimdi yani. Ben bana güven olmaz.
Sana zaten güven olmaz. Diğer videoda güven olmadı.
<laughs> Ya Deniz'e ben çok ağır bir şey yaptırmadım ya. Üçüncü oldu, sana yaptırdım ağır.
Denize, Denize zaten ağır bir şey yaptırmadın.
<laughs> Deniz'de bir şey yok abi, elması yok ki.
Neden? Çünkü çocuk, çünkü çocuğun hesabı gitti. Benim hesabım hala duruyor. Benim Wi-Fi çok kötü kasıyor ama şu an iyiyim hala. O fake göndermeler. Hayır.
Biraz Leon oynamayı oynamayı biliyoruz ondan dedim.
Yok, kaybettik yine arkadaşlar.
O gol atabilirsiniz şu an. Maçı döndürme imkanınız var. Yani
At at.
attılar dedim.
Yes, bir bir.
Ama
Şimdi çok heyecanlandı herkes.
ben heyecanlanmıyorum.
Bekle.
Yani ben alışkınım.
He, alışkınsın reis.
Ya ultimi bozdu ya. Hayır, ultim hareketimi bozdu ya.
Git.
Ulan Poco, ulan Poco, ben senden intikam almayacağım. Poco'ya niye laf ediyorsun?
Fatma Gül'ün suçu ne burada yani? Ona benzedi bu. Hadi ya, bir bir. Emir'e çok ağır bir ceza çektirmem lazım. Aksesuarım da kalmadı. Tek güvencem aksesuarım da.
Ah be.
Yes!
Tek bence Asif'lerin de benim de benim de kalmadı galiba. Dur bakayım, sıfır mı bir mi? Sıfır.
Beni hızlandırdı. Reis daha ne yapsın? Beni hızlandırdı.
Kaybettik.
Yeah!
Ama benim için
Winner winner chicken dinner.
arkadaşlar yani önemli değil.
P U B G oynansın.
Ben bu hesaptan çıkayım.
Şimdi hemen diğer hesaba geç. Hemen diğer hesaba geç. Geç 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 geç.
Bu hesapta düşük kupa. Yani kaybetmem önemli değil yani. İstediği cezayı versin, sıkıntı yok. Biz kork ben korkmuyorum.
Şimdi
Benim marketimde neler varmış?
belki bundan sonra şu an Emir'le bu video sonrası kavga edebiliriz. Belki güncelleme hakkında yorumlar yapabiliriz.
otuz otuz var. otuz iki tane otuz elmas var.
Ama kesin bir şey yok.
Bir tane seksen elmas var. Bir tane yüz elli elmas var. Markette beş yüz var. Bir de iki bin beş yüz var ama iki bin beş yüz alamıyorum. seksenli yüz elliyi alamıyorum.
Şimdi hangi kostümler var? Sıra sıra yavaş yavaş. Eh, söyle az söyle.
Bandita Bandita Shelly otuz elmas.
Tamam.
Pandinita otuz elmas. Aç Barley seksen elmas. Altın Rico yüz elli elmas. Hard Colt beş yüz. Kırmızı Büyücü Barley iki bin beş yüz yıldız puanı.
Senin kaç var puanın?
dokuz yüz. Bana bir tane ceza verebiliyorum.
İki tane.
Bir tane.
Markette markette neler var?
Markette güç puanları işte. yüz otuz dokuz elmasa, yüz otuz, yirmi altı, yirmi yedi liraya on beş seviye paketi yüz otuz dokuz elmasa dört mega kutu onları alamıyorum.
Şöyle. Tamam. Yani senin iki bütün güç puanlarını toplama imkanın var mı? Veya tamam.
Var.
Sen onu aldırmayacağım ama. Yani sen de taş harcatacağım. altmış taşın vardı değil mi?
Hmm.
Bandita Shelly ile Pandanita'yı al.
Bir tanesini alabiliyorum.
Ee, benim cezam bu.
Evet. Bir tanesini ceza bir, ben bir tane alabiliyorum. Söyle hadi hangisi?
O zaman en başta ne varsa o. En başta sol, en solda ne var?
Ya oğlum Nita'yı alsaydın ya. Nita'yı istiyordum ya.
Tamam Nita'yı al hadi Nita'yı.
Ve arkadaşlar ilk defa Nita ve Panda Nita'yı alıyoruz.
İki tane ceza olmadı bak yine kaçtın elimden.
İkiden ceza olmuyor çünkü. Ve arkadaşlar
İki ceza değil ki oğlum.
yani tek bir ceza veriyorum.
Tamam devam et sen.
Tek bir ceza verebiliyorum. Ve arkadaşlar
Tamam oğlum.
bu botların efendisi dördüncü bölüm için yirmi beş like, yirmi beş like'da gelecek. Kanalda abone ol-, olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Tamam.
Ama diğer videoyu kazanacağım. Onun için hızlıca bir yirmi beş like atın.
Tamam.
Sen ne diyorsun ya? Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Seviliyorsunuz.